Selam gençlik. U-kab Gaming'deki Hacı emmileriniz yine iş başında. Ben Muaz.
Ben de Halil.
Ve bugün sizlerle beraber yepyeni bir Don't Starve Together bölümüyle karşınızdayız.
Together.
Hepinize hoş geldiniz arkadaşlar.
Evet, hoş geldiniz.
Evet, Halil emminiz Wigfrid. Ben de Muaz emminiz Wickerbottom olduk.
Ben, ben küçük kız. Ben bir de kocaman kız.
İşte biz zeki olanız. Halil emmi de dövüşen adam. Adam diyorum, bayan. Ama nedense bayan yani seçiyoruz.
Evet. Ama bayağı bayan karakterler de var oyunda.
Bayan aynen var yani.
Erkeklerde genelde sıkıntı oluyor.
Aynen Wolfgang adam yemek yemeyince lan
Bunu nasıl, nasıl bir yere burası? Dünya bir adam map'e baksana mı?
çıkabiliyoruz mu buradan biz?
Resmen dünyanın sonundayız yani.
Dünyanın sonuna doğmuşum ya da ölmüşüm de haberim yok. Bu şarkıyı bilenler var mıdır acaba?
Ha, iyi güzel. Demek.
Manga'nın şarkısı. Çok sağlam ya manga, ah ah.
Nereden, nereden gidelim?
Dinlerdik bayağı. Buradan bir gidelim hem bize şimdi en hızlı şekilde flint lazım tabii ki.
Evet. Ben aa, şey var burada. Savan var. Benim adamım adamdaki sorun sadece et yiyebiliyor.
Uh.
Ama ben niye topluyorum ya bunları?
Hani et, etçil.
Sen topla. Al
Hallem'in adamı.
yere attım. Biz sadece et yiyoruz. Yani vejetaryenin tam tersiyiz biz.
Aynen.
Meatarian.
Aynen Hallem'in Meatarian oldu.
Etçi.
Etçil. Et harici başka bir şey yiyemiyor. Böyle bir insan. Aslında öyle bir şey var biliyor musun emmi? Yani şu açıdan var. Bir hastalığı var adamın. Ne yese vücuduna zarar veriyor. Ama sadece canlı et yese ama etin her şeyini yemesi lazım. Şey hayvanın.
Canlı derken şey değil mi? Ee, kızartın yani şey kızartmamış yani.
Yani canlı derken şöyle.
Yani pişirmemiş.
Yok. Adam
Ben, ben bir tane flint buldum bu ara, hemen tahta toplayayım da.
iyi, ben de şeyi topluyorum. Ne görürsem topluyorum da. Adam şöyle yaşıyor emmi. Yani tedavi edi-, e, tedavi şekli buydu yani. Adam mesela koyunu kesiyor. Koyunun kanını içiyor.
Yuh.
Tüm etlerini yiyor. Her şeyini yiyor. Her şeyini. Ama öyle yapması lazım.
Ama kanı, kanını, ha, burada şey var emmi. Flint var.
Ya onun bir özel hastalığı falan var. Mecbur etle beslenmesi gerekiyor. Et haricinde başka bir şey vücudu kabul etmiyor.
Al şunu, al şunu.
Heh, ne veriyorsun?
Flint vereyim de sen de tahta toplamaya başla.
Eyvallah. Böyle bir e, insan yani bu adam. Emmi ilginç bir insan.
Onu öyle bir şey ben de görmüştüm bir dokümantasyonda.
Evet, ben sana yolladım galiba o dokümantasyonu.
Hı.
Olabilir büyük bir ihtimalle. Böyle bir şey yani. Şimdi Mecit şey e, Meatarian dedin ya, öyle aklıma geldi.
Ben biraz sağ tarafta birch ağaçları kesiyorum. Sen de buraya gel. Burada şey yaparız hemen. Geçiliriz.
Burada bayağı ağaç maç var ya. Ben de buraları keseyim. Evet. Hallem'in adamının özelliği o. Ve tabii ki iki tane özel eşyası var Wicker'ın. Bir kaskı bir de e, şey değil mi? Silahın.
Silah var. Çok güçlü ikisi de. Ondan dolayı zaten bu adamı alıyoruz. Bir de güzel olan ben yapıp sana verebiliyorum.
Ve evet ve ikinci şey üçüncü güzel olan şeyini söylemedin. Şu an tabii aklına gelmiyor çünkü öyle bir sıkıntın yok. Dövüştükçe senetiyle can kazanan bir insan.
Evet, lifesteal'imiz var yani.
Aynen.
Spell web'le lifesteal.
Yani adam dövdükçe akıl sağlığı da yerleş şey yani düzeliyor. Çok ilginç bir insan yani. Çok ilginç bir karakter.
Dövüşmeyince de ama azalıyor. Şu an azalıyor.
Evet. Benimki de zeki, hep kitap okumuş, hep kendisini eğitmiş. Maşallah. Nasıl dandırıyorsun lan beni falan. <laughs> Hep okumuş. Zeki yani. Zaten kütüphaneci kendisi. Ee, Science Machine şeylerini biliyor. Yani mesela Science Machine'i kurarak yapmanız gereken şeyleri bu zaten biliyor.
Yani hiç kurmana gerek yok.
Ee, ve Alchemy ve Alchemy Engine'deki olan şeyleri Science Machine'i kurdukta, kurduğunuz zaman yapabiliyorsunuz. Yani her şeyi bir derece azaltmış oluyor Wickerbottom'un emmi.
Evet, bayağı sağlam.
Yani Wickerbottom tüm yaptığınız şeylerin, craftlerin eksi bir ihtiyaç yani. Şekli öyle söylenebilir.
İyi, gece oluyor hemen hazırlan.
Aynen, sen nerelerdesin? Sen sağ taraflara ha, kırmışsın bir şeyler ben.
Ben, ben en sağ taraftayım. Yani suyun orada.
Evet, gördüm ışığını. Ateşi gördüm. Maşallah güzel ağaçlar da varmış burada. Hal
Gece boyunca çalışalım.
Emi hatırlıyor musun? Geçen, yani geçen değil de bir ara işte Hallemi ile full Don't Starve akmaya başladık öyle can sıkıntısından. LoL oynamıyoruz bayağıdır. Ben de oynamıyorum şahsen. Yani Hallemi de zaten benden önce bıraktı denebilir. Ara sıra gerçi giriyor da ben iki üç haftadır hiç LoL oynamıyorum.
Ben bugün girdim de ama oynamadım. Sadece bir up- update vardı.
Baktın.
Bakayım dedim.
Hemen. Ben de işte şey yapmak istiyorum. Hani renk, renkler başladı sanırım şimdi. Sezon açıldı değil mi?
Hmm, tam emin değilim.
Açılmış olması gerekiyor. Şimdi yavaş yavaş başlarım da öyle yani boşluk. Full Don't Starve oynadık. Bayağı ilerledik falan. Bayağı iyi gidiyor sürekli. Orada da ağaçları ilk günlerde keserken <laughs> iki tane log tree çıktı. Tree Guardian.
Ha ama şey var. Orada biz ama elli tane şey kestik önce. Kuş kesiydik.
Hayır ya.
Oraya, oraya, oraya demiyor musun sen?
Hani ilk, ilk günlerdeydi. İlk, iki, yok kaç? Beşinci mi? Altıncı gün mü ne? Ağaç keselim dedik. Tree Guard'lar çıktı iki tane. O senin dediğin olay da zaten komedi. Yani o Krampus'daki Krampus olayını mı diyorsun?
Yok, Krampus öyle değil. O büyük kuşlar kestik ya. elli tane büyük kuş kestik.
He. He tamam he orada doğru. Orada da yine çıktı doğru. İşte orası zaten altıncı yedinci gündü değil mi?
Ne bayağı erkenden
Onları bulduk. Bir, bir biyom bulduk Emmiler.
ya buradan gidelim.
Yani zaten ara sıra o biyom gelebiliyor dünyada. Yani çok e, az da olsa geliyor. elli yok kaç tane yir, biz iki bir buçuk şey iki sandık dolduruyoruz. İki sandık ne diyor? yirmi dört tane. yirmi dört tane tallbird vardı. Yuvası üst üste böyle.
O büyük kuşlardan yani yumurtaları yumurtaları yumurtalarıyla beraber.
Aynen. Yani böyle bir biyomdu. Çok da güzel bir yerdeydi. Hızlı ulaşım, yani ulaşımı hızlıydı. Bunları öldürüyoruz. Tabii Krampus sesleri falan çıkıyor. Hadi sonra tahta toplayalım dedik sandık yapmak için. Bu sefer de iki üç tane tree guard çıkıyor. İlginç ilginç.
Evet ya- yani oyuna yeni başladık. Beşinci günde en az elli tane şey kestik, kuş kestik.
Yani evet. Yani
Kocaman ku- büyük kuşlardan bir de.
hani gün başlangıcında bile bayağı O P'dik. O haritada zaten şu an hala duruyor yani.
Ha, en, en, en güçlü haritalardan biri sanırım o.
En sağlam, ben daha daha sağlam bir harita oynamadık yani orada. Ben hatırlamıyorum yani daha sağlam bir harita oynadığımı. O nasıl bir harita ya? Bildiğin kışın git onları öldür. Ondan sonra <laughs> yumurtalarını al, yemek yap.
<laughs> Zaten e, yu- yumurtalar çürümüyor ya. elli tane yumurta falan var bizim orada.
Aynen, yumurtaları full topluyorsunuz zaten. Sandığa doldurun, hiçbir şey olmuyor.
Yo, yo, yo- yoldan gelen mi?
Böyle bir güzellik.
Yol, yoldan yukarıya gidelim bir.
Tamam. Yoldan gidelim. Zaten tahta topladık. Oo, evet yol var.
Tamam, ben geldim geri. Ee, ve çökmüşüm.
<laughs> Maşallah. Evet emmi, böyle bir sıkıntı var. Sürekli atıyor. Bilmiyorum sizde de var mı emmiler? Yazarsanız seviniriz hani öyle bir sıkıntı yaşayan bir insan varsa. Yalnız olmadığımızı hissedelim. Sürekli Hallemmi'yi atıyor böyle belli aralıklarla, yani tam ee,
Yok, dünyayı kuran kişiyi atmıyor. Çünkü ben kurduğumda seni atıyor.
aynen öyle. İlginç bir mevzu.
Hep düşün, yani yabancılara atıyor nedense.
Bu ara emmi
İyi, burada kedi var. Nereye gider? Nereye gider? Aa Emme iki tane Gears var burada. Şey gö gö- gözlü adamlar da var.
ama altınımız yok emmi. Silahımız yok.
Tamam emmi, ben Gears aldım. İki tane Gears aldım, kaçıyorum.
<laughs> İyi, buzdolabı yapabiliriz en azından hemen evimize.
İyi ada, ada, adam görmedi ama bakayım haritaya bakayım mı? Ha, tamam şey varmış orada.
Heykel var. Oradan görürüm ben. Geliriz oraya biz yine. Bu adamlar şey zor, zor ya. E, lazer atan adamlar bunlar.
Bayağı büyükler mi yoksa?
İki, iki tane lazer atan adam var işte orada.
Ha o lazerler. Tamam gördüm adamı.
Onlar, onlar sinir ediyor. Sen orada mısın şimdi?
Ha, gördüm onları. Yanlarından geçtim.
Ben sağ tarafa yürüdüm oradan sonra.
Ha, tam <laughs> terse yürümüşsün sen de mi? Bu ara emmi ben de arkadaşlara şey tam gösterdim de sen araya girince unutuldu yine şey. İ harfine bastığımız zaman veya şu hemen gi-, giysileri gi-, ah emmi Coelefant izi buldum.
Neredesin?
Soldayım bayağı. Senin işte o şeylerdeydim.
Hmm.
Dur bakalım.
Soldan gel oraya mı gidelim?
Bir izi açayım. Ona göre bakalım nasıl bir yol, e, aşağı doğru gösteriyor.
İyi o zaman yola doğru geliyorum ben.
Tamam.
Onu yapsak iyi olur çünkü benim e, bir tane et yiyeceğim.
Evet sıkıntı var evet.
İki tane et kaldı.
Abi, hep senin netini düşüneceğiz.
Silah silah yapabilir değil misin? Kendine pişman spear yapabilirsin.
Doğru aslında.
Bende şey var, yedi, yedi tane flint var bende.
Yani...
İşte biz kom kombinasyon çözdük değil mi biz? Çok oynadık bu kombinasyonu. İyi aşağı doğru izi
Evet hiç de ölmedik. Öyle bir güzellik yani ölmedik derken hani hiç harita bit-, tamamen çökmedi.
iyi. Yol, izleri görüyorum ben de. İzleri takip ediyorum.
Sen nereden gördün? Ha.
Arkadan geliyor. Şeyde, mantarları topluyor mu hepsini?
Allah Allah. Yeşilleri topluyorum. Yeşiller sanity veriyor. Tavsiye ederim emmiler. üç canınızı indiriyor. Yok bir canınızı indiriyor ama üç se-, şey kızarttığınız zaman on beş sanity veriyor. Bayağı güzel bir şey.
Yetiştik.
İyi. İşte böyle kıyafetler var üzerinizde. Değiştirebiliyorsunuz. Nasıl değiştirebiliyorsunuz? Gardırobunuz var. Aa, emmi. Ah, orada sağda.
Ha, tamam.
Göremezsin tabii ki çünkü evet. Ben buradaki mantarları hemen toplayayım. Of be, yeşil mantarlar kral ya.
Tamam. Böyle sola, sola devam. Ha, aşağıda bir tane daha iz var. Ha buradaymış. Ha tamam. Fil burada ama aşağıda yine bir iz var.
Vay be mi? Bu olayı severiz. Sen bana bir tane flint ver bakalım.
Ama bence geceye bekleyelim.
Geceyi bekleyebiliriz. Gerçi gece daha bayağı var. Sıkıştırabilirsek hemen keseriz. Şöyle bir...
Aşağıda su vardı sanırım.
O zaman sıkıntı yok.
Ha, ha altında var süper.
Vay be, altını da bulduk. Dur emmi.
Ha, evet, tam oraya girecek şimdi. Tamam.
Tamam. Sen ona durman lazım.
İyi.
Tamam. Çünkü ha, işte ondan dolayı. Tamam bir kere vursun.
Tamam iyi.
Yapıştır. Allah ne verdiyse. Ağzına çaksınlar seni.
Şu ağacdan dolayı bir şey göremiyorum.
Şekil mekil yapma.
Ha.
Burnunu yolarım senin.
Kaç, kaçtı bunda? beş miydi? bir, iki, üç. Ha, iyi. Hemen bir.
Allah. E, ah, öldürdü. Adamım benim be. Aferin lan. İşe yarıyor koçum benim.
İyi, şu altında toplayalım hemen. Belki tam şurada.
Aynen öyle. Şuraya ateşi de şimdiden yakalım.
Ben bir tane yapayım pickaxe.
Al sana bir tane et vereyim.
İyi, etler bende. Sana şeyi ben vereyim. Koala Efendi sen al.
Evet o güzel oluyor çünkü
Al yere atıyorum, adam yemesin.
ben buna bir tane çubuk vereyim. Gel kanka olak seninle. Şekil yapma, gel şuraya. Kanka olacağım ben şimdi bununla. Ne tük tükür lan? Ne tükürüyorsun?
Adam
Lan bir de Gears tükürseydin ne derdim sana.
Gears çıkıyor muydu bundan?
Bilmiyorum ki, tükür lan Gears. Orange
Gears, Gears sanırım çıkmıyordu bundan.
turuncu turuncu şeyde tohum verdi. Corn seed. Hep de corn seed veriyor he.
Senin sesin sanki biraz uzaklaştı emmi.
Uzaklaştı mı?
Ha, yine biraz düzeldi, tamam.
Ayakta mı duramıyorum?
<laughs> En önemlisi. İyi mi bak, şu an alt, altın var.
Ayakta mı duramıyorum?
Bir tane altın lazımdı yeter. Şey için.
Ne için?
Science, Science Machine için var.
He.
Gears, Gears da var. Yani hemen yer ayarlayalım. Köyümüzü yapabiliriz.
Şey emmi bu ara biz niye e, yani biz derken benim niye aklıma gelmiyor? Onu şu an sorguluyorum. E, backpack niye yapmadım?
Gel buraya backpack.
Al emmi sen de şu backpack'ini al.
Ha, doğru ya, backpack yap. Ha, ben sana bir tane şeyle, ha, yok, iki tane lazımmış, tamam. İyi, burada bir tane daha iz vardı sanırım.
Ne oluyor lan?
Neredeydi o? Ha, burada. İyi, hemen so- soldan gidiyoruz.
Evet. Tabii ki biraz en hızlı zamanda şey toplayabilirsek eğer.
Ha, ateşin üstünde iz oluşmuş.
Yuh artık. <laughs> Biraz da realistik olun be. Sağ tarafta emmi.
İyi, şurada.
İzlerin şeyi bayağı, bak harita küçük olunca mesela harita huge yapmayınca farkındaysan izler çok çok daha hızlı geliyor. Farkındasın değil mi?
Evet. Ha, burası.
Hatırlıyorsun diğer haritada çok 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 uzundu. Aşağı doğru götürüyor. Şu neymiş? Blue mu? Green'miş. Allah Allah. Tüh, keşke geleymiş. Keep quiet.
Tamam. Ta
Allah kesin var mı acaba?
evet, ha, tamam, yok film. Adamı geri yok, aşağı indirelim yine.
Tamam yukarıya doğru mu getirelim?
Aşağıda şey var işte. Ha, bana şey gelmiş, hediye gelmiş.
Ama
Gelen mi?
ha işte aşağı olmuyor ki mi? Orası yukarısı olmuyor mu?
Ha, benim için aşağısı burası.
He, sana <laughs> perspektif tabii önemli.
İyi.
Aa, e, tamam. Onu a, öşt.
Allah.
Vur. Vur. Yuh lan emmi.
Ha, değmedi. Ha, değdi lan.
<laughs>
Adam durdu, değdi sandım. Dur şimdi yine.
Hadi emmi sen oradan yukarıdan.
Ağzını açayım.
Tamam.
Hadi vuracağım ben. Uf.
Hı.
Ben hep yakalarım öyle bunu. Emmi iyi bilir. Ne yakalay...
Ya sağlam et kaskı hemen. Benim sanity de dolduruyor koçum.
Evet.
İyi.
Ben alayım yine benim gerekeni. Gerekli malzeme.
Yine, yine çok fazla etimiz var. Hem on altı et oldu.
Aa, hep seviyorum bu olayı.
Çürü, çürüyecek.
Seviyorum bu koelephantleri. Soyları da hiç bitmiyor.
Çürü, çürü, çürüyecek yine.
Evet, öyle bir olay olabilir.
Hep fazla et olma derdimiz var ya.
İşte eskiden eskiden hatırlıyor.
Hem, hem orada dikkat, orada şey var.
Aa.
Orada evet evet orası.
Burası mıydı?
Ben iki tane geri saldım ki onları kesemeyiz.
Ha. Evet.
Ee, bakayım nereye gidebiliriz? Burayı tamamen gezindik.
Aynen öyle. Buraya gezindik. Başka bir yere gitmemiz lazım.
Ama aşağı inmemiz lazım. Gel, gel beni takip et. Şu, sadece şu ortalık boş.
Şu çubukları falan toplayayım mı? Hiç malzememiz yok ona göre.
Aslında istiyorsan şey yapayım sen. Shovel yap, onları topla.
Shovel mı?
Evet. Çubuk yap. Buraya getir.
He. Shovel şu an yapamıyorum ama tabii o fark var. Ben de flint olmadığı için çok.
Ben, bende var. Vereyim sen istiyorsan.
Gerçi topla, toplayayım mı? O kadar yerim olur mu ki ya? Onlu onlu olduğu için.
Çantanda, sen çantan boş değil mi?
Şu an ben çantamı full doldurdum sayılır. Üstüm tabii boş. yedi sekiz slotum var da. yedi mi bakayım? iki, dört, altı, sekiz, dokuz, on slot. on slot boş aslında.
Al, kalsın o zaman.
Aslında.
İstemiyorsan.
Aslında alabilirim ama çok gerekli mi?
İyi, ben gel buradan aşağı devam gidelim. Burada kurbağa tarlaları var.
Bize mi? Tarla mı?
Kurbağa şeyleri. Küçük bataklıklar. Küçük göller.
Heh, gölet diyebilirsin değil mi bunlara? Bataklık falan filan. Bilmiyorum.
E, aa, sol tarafta örümcek görüyorum. Ama oraya nasıl gideceğim?
<laughs> Buradan gidilmiyor sanırım oraya.
Ben aşağıdan gidiyorum. Sen nereden gidiyorsun?
Ben de seni takip ediyorum yani.
Ha, vay Emi Chester'ı buldum.
Chester'ı mı buldun?
Hiç burada hiç yol yok ki. Baksana.
Vay be, demek ki ben de hatırlıyorum. Bir iki kere Chester'ı öyle şeyde buldum.
Hiç yok. Buraya normalden insan gelmez ki buraya.
Aynen ama normalde yolun yakınında oluyor.
Saçma, çok saçma bir yere koymuşlar bunu.
Ha, normalde şey mi? Zaten Chester hani yani benim bildiğim normalde yolun yakınında ben hep bulduğumu hatırlıyorum.
Ben, ben bende de öyle.
İşte bazen ama öyle uzaklarda bulduğumuzu da biliyoruz birkaç kere.
Vay be.
Bu ara
Ben,
bölümümüzün sonuna da yavaş yavaş geliyoruz.
evet şimdi yerimizi yaparız.
Ha, buraya ha, turlamışız. Buraya geldik.
Burada savanda, bu savanı aslında hiç gezinmedik değil mi sağ tarafını?
Ha, doğru. Hadi bu savanı gezelim.
Mantıken burayı bir hemen gezmek lazım.
Ve geceleriz. Buradan sonra bitiririz. Buradan zaten inek çıkarsa bayağı sağlam olur. Her şeyi bulduk zaten. Ha, şey de var.
Wormhole da var.
Ha, tam buraya, tam buraya evini yapacaksın.
Kara delik mi var?
Küçük yine yeşil adada. Savanın içinde. Bunda olması lazım sanırım. Sen öyle, sen istiyorsan öyle git.
Aha.
Ben de. Buldun mu?
Yok, bir tane sleep dart buldum burada. Bırakacağım ama.
Burada yol aşağı doğru gidiyor. Hmm,
Bayağı resource var maşallah. Allah, telefon çaldı.
yok gibi.
Evet.
Evet. Yok gibi mi?
İnek yok değil mi? Zaten çok muazzam olursa bir yer bir eksiği olur elbet. Bir eksiği oluyor yani.
Hmm, nereye gitsek ki?
Bitti mi savan biyomu tam orada?
Yani yukarıya gideyim. Tam sağ tarafı tam gezilmemiş. Şimdi sağ tarafa gideyim.
Hmm. Evet maalesef.
Ha, yok, sağ tarafı da bitmiş.
Evet değil mi? Maalesef yok. Gel o zaman hem aşağı doğru biraz. Burada hem ağaç maaş toplarız. Ne bileyim bir şeyler yaparız.
Sen neredesin aşağıda?
Beni göremiyor musun?
Yok.
Aşağı doğru. Aşağı doğru gel öyle.
Yol, yoldan mı?
Evet, normal aşağı gel. Buraları gezindin mi sen?
Sağ mı sol mu?
Sağ.
Seni göremiyorum mi? Ha, tamam iyi.
Ah ah, beni nasıl göremezsin sen? Buralara gezinmiş olduk. Buralarda bir şey yok.
Sağ taraf sonuna gittin mi sağ tarafta? İyi o zaman gel.
Buradan sağ tarafı da bataklık var bir tane.
Gel buraya gel, ağaçların arasına gel. İyi hadi biraz et kızartalım.
Hep yemeği düşün. <laughs> Ben sana feed yapsam ne oluyor? I can't do that diyor. Hmm, yapamıyormuş. Yediremiyorum.
Chester'e ne koyalım?
Vallahi Chester'a koyulacak bir şey de yok ki. Evet bakalım şu an mantıken. Sağ tarafta bataklık var. Tamam, aslında burası var ya on numara yermiş de. İnek olsa çok sağlam olurdu.
Portalden geçelim mi?
Aslında Portal'da son bir dahaki bölümde Portal'dan girip bakabiliriz hemen neresi olduğuna dair, yani nereye götüreceğine dair bakabiliriz.
Hı-hı. Bir, şimdi burada sanırım sadece yukarıya gezmemiz lazım. Başka her yeri gezdik.
Bakalım.
Ha bir de sol taraf da varmış doğru. Orada çünkü örümcek var.
Hı, yani Portal'ın art... Aynen.
Ben bir örümcek görüyorum ama başka bir adada. Kesin sol tarafa da bir yol vardır.
İşte yukarıdan gidersen orada yol var. Zaten orada şey yolu vardı. Ee, taşlık, taşlı yol.
Oo.
O bizi köye götürebilir tabii.
İyiymiş. İyi ama portala bir girelim bakalım bu nereden çıkar ya. Belki oradan çıkarız.
Aynen öyle. O zaman arkadaşlar bölümümüzün sonuna gelmiş bulunuyoruz.
Evet.
Umarım izlemekten ve dinlemekten keyif duymuşsunuzdur. Bir dahaki Don't Starve Together bölümünde görüşme dileğiyle diyoruz. Ve hepinize hayırlı Allah belanı <laughs> vermesin.
Allah.
Hepinize hayırlı günler diliyoruz. U-kab Gaming'den selamlarla. Hemen tohum dikelim.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Ekiyorum olmuyor. Ne aç gözlü bir insan lan bu. Lan ektim lan hepsini.
Ulan. He.